Sabah ilk iki saat ne yapıyorsun? Bu oldukça uzun bir zaman. Günün başında kendimi yenebilirsem günümün geri kalanı kolay. Bunun temel mantığı bu. Sabah dört gibi uyanmayı seviyorum çünkü beyin dalgalarım tam olarak düzgün bir şekilde çalışıyor. O kadar çok çalışmak zorunda değilim. Evet, o saatte vücudum hala biraz yorgun ama dünyalar arasındayım. Bu yüzden vücudum biraz yorgun. Ama yine de kalkıyorum ve kendime iki saat izin veriyorum. Bazen kırk beş dakika ya da bir saate halledebiliyorum ve tabii ki mutlaka tamamlıyorum. Diğer zamanlarda yanlış zaman dilimindeyim. Bütün gün toplantılarım var, bir sürü işim var ve bu genel düşünce durumuna yenik düşmeyeceğim. Gerçekten yeni bir kişisel gerçeklik yaratmanın ilk kısmı mevcut kişiliğinin üstesinden gelmektir. Bir önceki günden kalan belirli duyguların ötesine geçmek için normal düşünce kalıplarının, normal eylem dürtülerinin ve alışkanlıkların ötesine geçmelisin. Yaptığımız şey bu. Bu üstesinden gelmen gereken kısım. Bazı günler bunu yapmak daha zor olacak. Bu büyülü bir şey. Çünkü harika bir golf oyununa, harika bir tenis maçına, harika bir koşuya veya harika bir örgü seansına sahip olur gibi pratik yaptın. Tamamen kendi halinde ve huzurlusun. Diğer günler bunun için biraz daha çalışmalısın ve öğrendiğim şey o zor günler, en zorlu günler her zaman en ödüllendirici olanlardır. Çünkü taviz vermedin. Şimdiki anı bulmak için kendini aşman bir saatini alıyorsa bunun sebebi bilinmeyenin var olduğu tek yerin orası olmasıdır. İnsanların bilinçsizce yaptığı, öngörülebilir geleceği ve hayatımızdaki her olayın izini tahmin etmeye çalışma eylemi de zaten bilinen bir olayı düşünmektir. Çünkü bilinmeyenin var olduğu tek bir yer vardır ve o da şimdiki andır. Bunu yeterince yaptım. Bunu yeterince çok yapmış, ne zaman orada olduğunu, ne zaman orada olmadığını anlayan birçok insan var. Bu çok açık. Çünkü yeterince o anın içinde bulundun. Yani eski hikayeni kendinden ve gelecekten ayırıyorsun ve şu anın içinde bulunuyorsun. Tıpkı bir tenis topuna en iyi noktasından vurmak gibi bir bütünlük oluşmaya başlıyor. Artık kutupluluk, dualite ya da zıtlıklardan kendi hayatını yaratmıyorsun. Örneğin insanların sahip olmayı istediği bir şeyi gördüğünde verdiği tepkiyi düşünelim. Mesela güzel bir takım elbisen olduğunu gördüğüm an düşünmeye başlıyorum. Aynısından bir tane ben de istiyorum. Beynim doğal olarak beni denklemin içine sokmaya başlıyor. Kendimi senin takım elbisenin aynısından alıp üstüme giymiş olarak bulacağım. Çünkü bu doğamızda var. O zaman bu doğal yaratma yeteneğine sahibiz. Sorun şu ki bunu hayal ettikten sonra gözlerini açtığında aslında o takım elbiseye sahip olmadığını fark ediyor ve daha fazla eksiklik hissediyorsun.
Henüz bu konuda o kadar iyi değiliz. O halde geleceğinin enerjisine bu kadar bağlı olduğun durumu yaratmaya başlamak için yeterli pratiği yapmalısın. Şimdi bunu bir düşün. Geleceğinin enerjisine o kadar bağlısın ki artık onu aramıyor veya beklemiyorsun. Trafikte üzüldüğün anda, bir arkadaşını yargılamaya başladığın anda geleceğinin enerjisinden koptuğunu hissedersin. Geçmişinin enerjisine geri döndün. Hayır, buna sebep olanın başka insanlar olduğunu söylersen sana şunu söyleyebilirim. Tekrar bilinçsizce kurban programına geri döndün. Neden tekrar bu noktaya geldim? Nerede hata yaptım diye soruyor olabilirsin. Bugün saat üçte oldu. Bir dahaki sefere bu olduğunda neyi farklı yapabilirsin? Kişi hayatında karşılaştığı zorlukları ritme uyumlu bir şekilde atlatır. Adım atmaya başlıyorlar ve artık kendilerini onaylamaları için duygusal olarak kullandıkları hayatlarındaki insanlara diz çökmüyorlar. Şimdi bu bir iş, bu bir görev. Çünkü etrafa bakıp bunu yapan var mı diye bakacaksın ve başka kimsenin yaptığını görmeyeceksin. Bu tür bir yalnızlık anı, bunu yapanın bir tek kendin olduğunu anladığın an, işte o an. Seni senden başka kimsenin anlamadığını fark ettiğin an. Arkadaşlarına fikirlerini bile soramazsın çünkü onlar sana kendi deneyimlerine dayanarak fikirlerini verecekler. Bu, tüm kaynaklarını toplaman ve kararını vermeye başlaman gereken bir andır. Kendilerini ve her türlü sağlık sorununu iyileştirmiş yüzlerce, yüzlerce insanla görüştüm. Tekrar tekrar gördüğüm en önemli unsurlardan biri, kişinin hayatımda kendi kararlarımı vermeye başladığım an bu noktaya geldim demesidir. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen düğmesine basmayı, abone olup zile tıklamayı unutmayın. Düşünce, deneyim ve önerilerinizi aşağıda yorum olarak bırakmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekanız organik olsun.